Şimdi talep esnekliğini etkileyen unsurlar başlığı açacağız. Ve yine çokça gelen yerlerden biri. Ders ne olursa olsun çok fazla gelen yerlerden biri. Talep esnekliğini neler etkiler? Arttıran, azaltan şeyleri arayacağız. Yani ne olursa daha esnek ya da daha inelastik oluruz, onları arıyoruz. Ben size temel başlıkları vereceğim. Üzerine konuşacağız. Öncelikle malın zorunluluk durumu bizim için belirleyici unsurlardan biri. Malın zorunluluk durumu artarsa mı, azalırsa mı esneklik artar? Şimdi buradaki hassasiyet şu: fiyattaki değişime ne olursa daha çok tepki veririz, ne olursa daha az tepki veririz. Aslında bunu arıyoruz. Burada aradığımız şey tam olarak bu. Şimdi ben maddeleri bir yandan yazmaya çalışıyorum. Sonra açıklayalım bunları. Şimdi malın zorunluluk durumu dendiği an şu: zorunlu malların talep esnekliği düşüktür. Tabii bunun tersi de geçerli. Ne demek bu? Suyun talep esnekliği nasıl? Düşük müdür, yüksek midir? Düşük değil mi? Çünkü şöyle diyemezsiniz. Bakın suyun fiyatı geçen yıl ne kadardı? Yarım litrelik suyun fiyatı ya 50 kuruş ya 1 liraydı değil mi? Öyle bir şey diye hatırlıyorum. Hadi 1 lira olsun. Şu an ne kadar? 3 lira en, en ucuzu değil mi? 5 liraya da aldığım oldu benzin istasyonlarında. Şimdi yaklaşık 3 kat artmış. Biz su içmeden 3 kat vazgeçtik mi? Hayır. 3 kattan fazla vazgeçtik mi? Hayır, çünkü zorunluluk durumu yüksek bir mal. Bakın şimdi bunu şuraya bağlayacağım. Esnekliğin sıfır olduğu yerin çok tipik iki tane örneği var. Bu örneklerden birincisi tuz. Buna tekrar döneceğim. Bir tanesi de insülin. Neden insülin sıfır esnek? İnsülinden vazgeçme şansınız var mı bunu kullanmak zorundaysanız? Yani bir hastalığınız varsa. Vazgeçemezsiniz. Dolayısıyla insülin burada sıfır esnekliğin en bilinen örneklerinden biridir. Çünkü kullanmak zorundayız. Yani zorundayız derken buna ihtiyacı olan, bu hastalığı olan kişi bunu kullanmak zorunda. Kötü bir örnek ama kemoterapi ilaçları. Dolayısıyla bakın zorunluluk durumu esnekliği azaltan bir şeydir. Şimdi ikinci unsur ne? Malın ikame sayısı. Aynı şekilde bunu da yazayım. Ondan sonra üzerine konuşalım. Malın ikamesi arttıkça esneklik de artar. Tabii bunun için de aynı şekilde tersi de geçerlidir diyebiliyorum. Yani malın ikamesi düştükçe, ikamesi yoksa esnekliği azalır. Yine aynı şekilde bakın örneklerden yola çıkalım. Tuzun bana ikamesini söyler misiniz? Yok değil mi? Tuzun ikamesi olmadığı için sıfır esnek. Anlaştık mı? Bunu unutmamanızı rica ediyorum. Hazır buraya geri dönmüşken şunun da meşhur örneklerini yazayım. Sonsuz esnekte de hiç kullanmasan da aynı fiyatı ödüyorsun. Ne kadar kullanırsan kullan yine aynı fiyatı ödüyorsun. Çok tipik, çok bayat bir örnek. Netflix ya da BluTV ya da işte Disney Plus üyeliği tipik bir sonsuz esnek örneğidir. Neden biliyor musunuz? Çünkü Bütün dizileri, filmleri izleseniz de aylık ödemeniz gereken fiyat aynı. Hiç izlemeseniz de o ay kalkıp size şey demezler. Merhabalar, bu ay hiç izlememişsiniz, o zaman para almayacağız demez. Her şey dahil tatil. Burada da toplu bir para ödersiniz. Daha doğrusu bütün tatili paket olarak satın alırsınız. Ne yediğinize ne yemediğinize kimse bakmaz. O sınırlar içerisinde. Dolayısıyla her şey dahil tatilde bunun örneği. Kasko bedelleri yine örnektir. Kaza yapsan da yapmasan da aynı bedeli ödersin. Vesaire vesaire. O poliçeler, sigorta poliçeleri vesaire örnek olarak verilebilir deyip aşağı tekrar dönüyorum. Üçüncü bir unsur zaman. Zaman ile esneklik aynı yön çalışır. Arzda, talepte. Yani zaman arttıkça talep esnekliği artar. Bunun da yine tersi de geçerli. Azaldıkça azalır diye düşünebilirsiniz. Bir şeyi çok hızlı almanız gerekiyorsa, almak zorundaysanız çok büyük ihtimalle kazık yersiniz. O çerçevede tüketmek zorundaysanız, çünkü zaman aynı zamanda ikame şeyini de belirler. Zaman bolsa ikame etme şansınız yüksek. Zaman azsa ikame etme şansınız az olduğu için zaman arttıkça ikame şansınız da artacağından esneklik artar. Aksi durumda da azalır. Yani sınava giderken en pahalı kalemi de olsa kalemi unutmuşsanız, varsayalım kalem vermiyor ÖSYM. Kalemi unuttunuz ve sınava kadar almak zorundasınız. Sınava girene kadar almak zorundasınız. Muhtemelen hayatınızın en pahalı kalemlerinden birini alırsınız. Bir de malın bütçedeki yeri var. Malın bütçedeki yeri arttıkça mı azaldıkça mı esneklik artar? Malın bütçedeki yeri arttıkça esneklik artar. Ne demek? Bunu da bir örnekle şey yapalım. Büyük para ödeyeceğiniz, bütçenizde önemli yer kaplayan ev, araba, beyaz eşya gibi ya da işte bilgisayar gibi unsurlara fiyat araştırması yaparken çok çok daha fazla bakarsınız. Yani niye Türkiye'de en çok ziyaret edilen sayfalardan biri sahibinden.com? Bu yüzden, çünkü fiyat karşılaştırması, o bu önemli unsurlar. Ve şöyle düşünün, %10 ucuza araba bulursanız aynı özelliklerle %10 ucuza araba bulursanız gider onu alırsınız. Hemen tepki gösterirsiniz. Ama ne bileyim bir tane işte şey alıyorsunuz, süt alıyorsunuz. Biri 49 lira, biri 50 lira. Biri bilmediğiniz marka, biri bildiğiniz marka. O 1 lirayı gözden çıkarırsınız. O sorun olmaz. Dolayısıyla o malın bütçedeki yeri arttıkça sizin de hassasiyetiniz artar. Malın marjinal faydasının azalma seyri bir anlamda malın kullanım süresidir. Yani uzun süre mi kullanıyorsunuz, kısa sürede mi tüketiyorsunuz? O esnekliği yine belirleyen unsurlardan biridir. Malın kullanım süresi arttıkça malı olan esneklik artar. Şöyle, uzun vadede kullanacağınız malların fiyatlarına daha hassassınızdır. Örneğin beyaz eşya. Ama kısa vadede tüketecekseniz çok problem değil. Fiyatına o kadar da hassas olmayabilirsiniz. %20 zam geldi diye tıraş bıçağı almıyorum demeyiz ama